Orhun Topkaya'yı hepiniz tanıyorsunuz. İşte Orhun Topkaya'nın çiftliğindeyiz. Orhun'un keçileri. İşte meşhur keçiler bunlar.
Şimdi bunlar diftikti. Babam teke, kıl teke aldığında bunlar böyle oldu.
Hı hı. Şey, tipiye şey mi, kıl teke saldınız?
Kıl teke saldık ama çok oldu ama.
Ha. Ya zamanla kıla dönüşmüşler.
Evet, çok oldu.
Bu çanlar olmamış Basri abi. Sen yani eski çobansın. Sana şey lazım, geveze lazım, kaba lazım.
Şimdi
Böyle gümbür gümbür gümbür.
şimdi Şeref kardeşim. Ee,
Yani koyunlarımız yani bizim Anadolu'nun hani İç Anadolu'da pırlak değil mi?
evet. Pırlak pırlak.
Ha, koyunlar pırlak. Kaç hayvan var burada Basri abi? E buradan yani söyleyelim yani adaklık kuzularımız vardır yani.
Bir tanesi
Orhun Topkaya'nın adaklık kuzuları var arkadaşlar. Yani kestirmek isteyenler yani bir telefonla
dişi, ben buraya salacağım da Orhun baba salma ölür kuzular diyor.
tabii tabii şey perişan olur.
Yani çok acar.
Çünkü onlar şey yeme alışık ya. Hmm. Yani bu arada Basri abim benim sıkı takipçim çıktı.
Evet.
Yani benim yani bilmiyorum, o kadar beklemiyordum.
<laughs>
Kendisine buradan tekrardan çok çok teşekkür ediyorum.
ee,
Şimdi Niyazi'nin düğününe geçiyoruz. Ee, sizlere oradan da bir kısa yani düğünün görüntüsünü çekeceğiz. Bir sonraki videomuz inşallah e, yaylada olacak. E, yani Eğrek'te olacak.
evet. Erek'te. Bu akbaş.
Ha, bunun ismi neydi?
Bu akbaş akbaş.
Ha, bu Akbaş.
Bu eşölen akbaş gel.
İsmi Akbaş, ismi Yavru bu.
Bu ya.
Ha, bu eşi ölen. Oh.
Bu
Dur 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 aman.
Öyle mi? Şey mi?
Bir şey yapmaz bence ama.
ya şey dişi kırık bunun dişi değil mi Basri abi?
Yok, Akbaşlar şey oluyor ya da.
Bunun dişi kırık.
<laughs>
Hmm.
Buna araba vurdu.
Ya, ya, yani iyi büyümüş ya Basri abi.
Evet, buna da araba çarptı.
Vallahi ben bunları yedeğime aldığım zaman zapt edemiyorum, salıyorum artık.
Akbaşlar iyi maşallah.
Hmm.
Buna da bir şey yapmaya.
Çok çekiyorlar ya.
Ya Orhun'un videolarını şey yapıyoruz, izliyoruz da çok aklımda kalmıyor.
Ha şimdi artık. Tamam şimdi.
Bu kaç yaşında bu?
Bu daha ufak ya. Üç yaşın.
üç yaşında var mı Basri abi?
Kaç?
üç yaşında ancadır. Çünkü ben yavruluklarından hatırlıyorum da.
Ancadır. Evet.
Hmm.
Ancadır. Bence yoktur bile. Evet.
Bunların ırkı şeyde Bircan'dan mı hepsinde? Yoksa siz başka yerden almadınız değil mi Akbaş?
Sivrihisar'dan mı geldi yoksa?
Bir candan bunlar.
Ha, şeyde Bircan'dan bunlar, Bircan'dan.
Bir, bir candan.
Ha, yani öyle biliyorum.
Bunların e, babaları bir candan. Toraman olan bir candan.
Öyle mi? Ha, Toraman, Toraman.
Toraman bir can. Bu, bunların babaları Toraman.
Hmm. Hmm.
Annesi?
Anne?
Anne e, Birol getirdi.
Öyle Birol'dan mı?
Ha, bu Birol Başyiğit getirdi.
Birol Başyiğit.
Birol Baş hediye etti.
Birol Başyiğit kardeşimizden geldi.
Ay kızın eni. Bu, bu ay kızın eni.
Hı, evet, maşallah iyi büyümüş ha.
Diğeri daha iriydi ya.
Ya bu diğer doğa yeriydi. Buraya geliyordu.
O ona e, ayrı, şey çarpmıştı işte yolda.
Akbaş.
O daha iriydi.
Akbaşlar çok şey ya, dostane ya. Yani o kadar şey hayvanlar ki.
Şuna ben bir su koyayım ya. Siz burada çekimin devam edin.
Evet, susamıştır.
Hemen bir soğuk geleyim.
Şimdi arkadaşlar, yani e, Orhun Topkaya'yı hepiniz tanıyorsunuz. İşte Orhun Topkaya'nın çiftliğindeyiz. E, işte sonunda geldik yani, fırsatımız oldu. İşte bugüne nasipmiş.
Orhun'un keçileri. İşte meşhur keçiler bunlar. Bu keçilerin ırkı ne Hasan amca?
Şimdi şöyle.
Yani Hasan Basri, yani Hasan diyorum, Basri diyorum, kusura bakma da yani ikisini de söylüyoruz.
Evet. Şimdi bunlar diftikti. Babam teke, kıl teke aldığında bunlar böyle oldu.
Hı hı.
Bunlar ne? En güzel şeyi bölünmüyor bunlar. Koyunlar arkasından geliyor.
Şey, tipiye şey mi, kıl teke saldınız?
Kıl teke saldık ama çok oldu ama.
Ha. Ya zamanla kıla dönüşmüşler.
Evet, çok oldu.
Ama yani böyle bir şey yapısı var. Yani böyle et tutan bir yapısı var.
Ya şimdi tabii.
Yani öyle bir yapısı var.
Bunlar yalnız şey, e, senin çektiğin keçiler gibi yeri değil. Ufak.
Yo, ama erkekleri güzel şey yapmış. Bak içinde şey, erkek mi onlar?
Erkekler güzel. Onlar erkek, çepiş onlar.
Hmm.
Şimdi
Şey, geçen senenin oğlakları.
şimdi koyun görmediği zaman adam koyunu zorla ediyor.
Evet.
Ama ben öyle değil. Mesela ön, önüne geçerim yahut bir tane çalı kırırım. Bir tane tiken de olur pıç pıç dediğin zaman hepsi gelir arkamdan.
Hmm. Yani alışkınlar.
Yani alışkın.
Ee, onlar kurbanda satmadınız mı? Niye kaldı?
Yo, onları ben sattırmadım.
Ha, onlar çan taşımak için herhalde değil mi?
Bunlar çanta taşımak için kurbanı sattık.
<laughs> Tamam, o da lazım.
Yerlerini sattık.
Hı hı. Ama bıraktın, çan taşımayı bıraktın.
Ama bunun çanta taşıma bunları bıraktık. Kaç tane?
Hmm.
O kadar çok değil ya. Kaç tane?
Ya sekiz on tane olsa yeter yani şeye, şey yap, çan taşımaya.
Hepsi gene var. kırk kadar var.
Hmm. Ama sana şey lazım ya.
Ama evet.
Sen aslında eski çobansın. Yani böyle
Şu, bunlar da çepiş bak. Uf, büyümeyen ulak. Orhun'un arabaya binen bunlar.
ha, küçükler.
Şey bunları e, şeyle emziriyordunuz bu
Evet, küçük bunlar. He.
Şey biberonla.
şişelerle, neydi?
Evet, onlar bunlar.
Ama bu çanlar olmamış Basri abi. Sen yani eski çobansın. Sana şey lazım, geveze lazım, kaba lazım.
Şimdi
Böyle gümbür gümbür gümbür.
şimdi Şeref kardeşim, e, bu çanları İstanbul'dan bir kişi göndermiş. Ama çok e, onun adresini bulamadım ben.
Ha, hediye.
Hatta bu çanlardan daha var. Benim şey geveze ben takmıyorum. Zınlıyor, gıcık yapıyorum.
Ha.
Curam var benim ama curalar da duruyor. Curaları takmayayım dedim. Bunları takayım. Bunlar da kaç tane? dört beş tane ama bunlar çok ötüyor.
Yani çok mu sürüyor?
Az çan, az
Şey,
Çok sürüyor.
çan çok ses değil mi?
ha, yani şeyde uzaktan çok duyuluyor.
Şey, bu e, demir çanların içine geveze dili takmış adam.
Ha.
Geveze dili var bak onlarda. Bir iki tanesinde geveze dili var.
Hmm. Şöyle koyunlarımız yani bizim Anadolu'nun hani İç Anadolu'da pırlak değil mi?
Evet. Pırlak pırlak.
Ha, koyunlar pırlak. Kaç hayvan var burada Basri abi?
Vallahi burada iki yüz koyun vardı işte. Ben oruna biraz sattırdım. Kaç tane?
Hmm.
Gene vardır. iki yüz tane vardır kuzumuzu. yüz yetmiş tane koyun var.
Hmm, yüz yetmiş koyun var.
Bir otuz tane falan da kuzu kattık işte.
Bir otuz kırk. Hmm. Bir yirmi otuzda geçi görünüyor herhalde.
Evet.
yirmiden fazla gibi.
Keçi kırk bir tane keçi var. Ulağı mulağı.
Hmm. Ne yaptınız? Harman işini falan bitirdiniz mi Basri abi?
Harman şu anda bitti harman. Bizim zaten tarlaların hepsi E, fi ekili.
He.
Bir tane tarla var on iki deker, o da arpa. Onun
Fi ektin sen o zaman. Şey, hayvana fi vereceksin kışın.
kışın fi vereceğim.
Ya zaten izliyoruz videolarda hep fi veriyor da.
Bir dahaki seneye buğday arpa olacak.
Hmm.
Ama nasıl? Şimdi şöyle. E, fi ekilen bir yer e, bir demire otuz teneke veriyor.
Hmm.
Böyle bir şey var. Mesela on deker yerden e, nadas edersen yüz demir buğday alayan, fi ekersen üç yüz demir alıyor.
Evet.
Bunu bunu onu o şekilde yapıyorsun. Ben on beş tane.
Evet.
Abi on tanesi de emzirmiş, büyütmüş. Ama bu ikinci gelen mernoslar öyle değil.
Hmm.
Bu koyunlar öyle bir cinsti. Bir de hatta onların onların boynuzlusu vardı bu.
Bunlar daha nazik.
Bak şu bir tane orada sarı göz.
Ha ileride sarı göz mor koyun diyorlar.
Evet öyle bak o, o koyunlar gibiydi.
Evet, mor koyun. Hı hı.
Ama koçu deniştirdi.
Ama yani
Koç Bursa.
şey Karacabey Mernosu.
Evet.
Hmm. Karacabey Mernosu ama
Yani Bursa, Bursa koçu yani.
hı hı. Nasıl yani burada yani uyum sorunu falan olmadı değil mi?
Yine bu
Hani doğan doğan kuzularda bir sorun yok değil mi?
yok yok. Doğan kuzulardan şu kuzu ondan bak mesela nasıl olmuş.
Ha şu küçük olan.
Şu bak.
Hmm. Yok kuzular iyi maşallah. Kuzularımız iyi.
Evet.
Yem veriyor mu kuzulara?
Yok hiç vermiyoruz. Ay ne yem hiçbir şey yok.
Yani saldın anasına.
Yem verdiğimiz kuzular içeride.
Hmm. Yani, yani onlar şey besilikler mi içerideki?
Besilikler içeride.
Hmm.
Onlar abi çok acar öyle bu.
E şey onları satacaksınız mı?
Ya onlar Orhun adak kesiyor.
Şey, ha şey yapıyor, şey adaklık veriyor.
Adak, adak kesiyor.
Hmm. Öyle kesime falan vermiyor.
Yok kesime vermiyor. Onlar artık yemi de yem zamanında geçti onların.
Artık şeyden kardılar, yemeden mi kardılar?
Yem de yemiyorlar. Ama çok acarlar.
Hmm.
Kaç kilo gelir?
E buradan yani söyleyelim yani adaklık kuzularımız vardır yani.
Bir tanesi
Orhun Topkaya'nın adaklık kuzuları var arkadaşlar. Yani kestirmek isteyenler yani bir telefonla
adak kestiriyorlar ama adak az geliyor.
ha hmm, yani çok şey yok, talep yok diyorsun öyle mi?
Az. Çok, çok talep yok. Millet şu anda bilmiyorum kurbandan yeni çıktığına olabilir.
Hı hı.
Kurban çok olmadı.
Ya tabii kurban da yeni oldu ya, hani yeni geçti ya, onun da etkisi var yani bu et konusunda hayvan şeyinde.
Yani yani çok acar oldular kızlar.
Hmm.
Kaç tane orada bilmiyorum. Bir sefer kırk elli tane kuzu vardır içeride.
Şeyde, şeyde erkek kuzular yani.
Erkek kuzu, erkekli dişili.
Hmm.
O dişi ben buraya salacağım da Orhun baba salma ölür kuzular diyor.
Ya karışık. Tabii tabii şey perişan olur.
Yani çok acar.
Çünkü onlar şey yeme alışık ya. Hmm.
O kadar acar ki.
Hmm. Yani bu arada Basri abim benim sıkı takipçim çıktı.
Evet.
Yani benim yani bilmiyordum, o kadar beklemiyordum.
<laughs>
Kendisine buradan tekrardan çok çok teşekkür ediyoruz.
ee,
Allah razı olsun. Ee, şimdi Niyazi'nin düğününe geçiyoruz. Ee, sizlere oradan da bir kısa yani düğünün görüntüsünü çekeceğiz. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız inşallah. Bu videomuz kısa olacak. Yani bir sonraki videomuz inşallah e, yaylada olacak. E, yani Eğrek'te olacak.
evet. Erek'te.
Aldı kaşıkları çıktı meydana, çal dedin havalı, çalıyorum kavalı. Sizin olan ev.
sıfır altı D K yetmiş yedi elli üç Megan sahibi lütfen aracın başına. yedi bin yedi yüz elli üç.